Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz arkadaşlarım. Şeftali toplayacağız. Buradan daha dökülüyor altına. Bugün toplayacağım, bunları değerlendireceğim. Kompostunu yapacağım. Toplayıp kompostumuzu yapalım bugün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçemizden organik, tam organik, dokunmadan düşüyor, olgunlaşmışlar. Bir bakın şunlara, misler gibi. Bahçenizden toplarsanız da satın alırsanız da seçip böyle sertlerini alın ki kompostunuz daha kaliteli olsun, erimesin. Bu şekilde ben şeftalilerimin sertlerini aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eridi ama hala sert kısımlarını, sert olanlarını topladım. Şöyle çekirdeklerini çıkarıyoruz. Ben bu şekilde şeftalilerimi soydum, doğradım. Şeftalilerimi eşit doğrayamadım çünkü şeftalilerim ufaklarını topladığım için ayırmakta çekirdeğini de biraz zorlandım. O yüzden rastgele doğradım. Şöyle soyandan sonra rastgele şöyle kompost olacak şekilde şeftalilerimi doğradım. Şimdi tartacağım. Önce tartmamıştım. Şöyle önce kabuklarını net olarak kabuğunla beraber ne kadar geliyor? 4,5 kilo geliyor arkadaşlar. 4,5 kilo şeftalimiz var. Yarı yarıya kilo burası. Evet, burada tam 2,5 kilo net şeftalimiz var. 2,5 kiloya arkadaşlar 2,5 su bardağı şeker koyacağım. Her bir kiloya 1 su bardağı şeker koyacağım. Tarttım şeftalimi, böylelikle 2,5 kilo doğranmış şeftalimiz var burada. Tekrar koyuyoruz renk için, lezzet için. Tencereye hepsini koydum. 2,5 kilo şeftalimize 2,5 litre su koyduk arkadaşlarım. Şöyle ocağımızı alıp hemen altını yakıyoruz. İçerisine bir adet ikiye kırıp tarçın kabuğu attım. Şöyle bir çay kaşığına yakın, yani 8-10 adet karanfil koyuyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlarım. Şimdi burada bu 15 dakika kaynayacak. Narince karıştıralım. Tam kaynamaya şu an başladı. Şöyle hemen ben bir sağını solunu karıştırdım. Ağzını kapatacağım. 10 dakika kaynatacağım. Bu şekilde çekirdeklerimizi, kabuklarımızı aldık. Şerbetimizin içinden hemen şöyle içerisine 3 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Altını tekrar açalım. Şöyle şekeri eritelim bir.
Evet, şekerlerimiz eridi arkadaşlar. Şimdi içerisine burada soyup doğradığımız 2,5 kilo şeftalimizi içerisine aktarıyoruz. Şöyle bir karıştırıp içerisini kaynamasını bekliyoruz. Sertse ağzı kapalı kaynatın. Benim şeftalilerim sert, ağzını kapatacağım. Evet, kompostumuz 5 dakika oldu kaynayalı. Yani kaynayandan sonra 5 dakika daha kaynatmamız gerekiyor. Sizin şeftalileriniz bayağı bir sertse 7-8 dakikada kaynatabilirsiniz. Şöyle fazla oluşmadı ama ben yine de az da olsa üzerine çıkan köpüklerimi alıyorum. Şöyle. Evet, köpüklerimizi aldık. Şöyle bir daha bakalım kıvamına. Tam 7 dakika olmuş. Saate baktım, yanıltmayayım size arkadaşlar. 7 dakika kaynattım ben bunu. Evet, kompostumuz hazır olmak üzere. Şimdi içerisine 5 adet, yani 1 çay kaşığı limon tuzu atıyorum. Limon tuzları eriyene kadar şöyle bir karıştıracağım. İçine hafif bir şöyle mayhoşluk versin ve bozulma yapmasın, yardımcı olsun, koruyucu olsun diye limon tuzlarını da kattım içine, altını kapatıyorum. Evet, kompostumuz hazır arkadaşlar. Şimdi hemen kavanozlamaya geçeceğiz. Kompostumuz pişti. O kadar güzel tadı var ki, o kadar güzel lezzeti, kokusu var ki anlatamam size arkadaşlarım. Şöyle içine karanfil koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim ağız tadıyla güle güle yedirmek nasip eylesin. Şöyle kavanozlarımıza dolduralım. Evet, kavanozumuz doldu ve tam tamına bir kase bize sunumluk kaldı. Şöyle alalım 5. kavanozumuzu da. Evet, kompostumuzu kavanozlarımıza doldurduk arkadaşlar. Şöyle kapaklarımızı kaynattık. Kapaklarınızı mümkün olduğu kadar yeni, yeni de değilse eğer kavanozlarınızı iyice tutuyor mu? Bakın, emekleriniz arkadaşlarım boşa gitmesin. Şöyle iyice sıkacağım. Sıkıp ters çevireceğiz arkadaşlar. Bir gece bunu yatıracağız böyle, 24 saat duracak burada. Ondan sonra rafımızda yerini alacak Allah izin verirse. Bahçemden kopardığım şeftalilerimden bugün ne yaptım sizler için, değerli takipçilerim için kompost yaptım arkadaşlarım. Kışın yemek için. Bence muhteşem oldu. Kesinlikle beğeneceksiniz. Beğenme garantileri. Eğer ki bana abone değilseniz, videomu izlediyseniz buraya kadar bana abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz arkadaşlarım. Çok memnun olurum. Ve tarifimi deneyebilirsiniz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.